Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bildiğiniz gibi bugün bir nokta dört güncellemesi geldi arkadaşlar. Android'lerde sıkıntı var. Ee, yapmanız gereken nasıl yapılır arkadaşlar, nasıl güncelleme yapabilirsiniz? Bu videoda size onu anlatacağım. Ee, bu videoyu önceden çektim arkadaşlar Android telefondan. Ee, sonradan seslemeyi ekliyorum. Onun için kusura bakmayın. Çünkü e, ses kötü çıkıyordu. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, bu videoyu size izleteceğim. Aynısını yaparsanız güncellemeyi yapmış olursunuz arkadaşlar. Şöyle izleyelim. Yeri geldiği zaman size anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle A P K e, uygulamasını indiriyorsunuz. Onun içine girdiğiniz zaman tara-, tarayıcıya P U B G Mobile yazdığınız zaman zaten güncelle diyor arkadaşlar. O zaman güncellediğiniz zaman direkt güncellemeyi yapıyor arkadaşlar. Sıfır sıkıntı. Gördüğünüz gibi şimdi içine girelim. A P K'yi de şeyden indireceksiniz arkadaşlar. Bu Google'a yazdığınız zaman direkt çıkıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, burada güncelle diyor arkadaşlar. Güncellediğiniz zaman direkt güncellemeyi yapabilirsiniz. E, bu video gerçekten işine yaradıysanız, biliyorum aranızda izliyorsunuz. E, videomuz işe yarıyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olan, like atan olmuyor arkadaşlar. Lütfen ama lütfen kanalımıza abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. E, bu videoda yüzde yüz, e, güncelleme yapıyor arkadaşlar. E, güncellemeyi yaptıktan sonra s-, eğer bir sorununuz varsa arkadaşlar onu da yoruma yazabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.